Merhaba arkadaşlar, Beyaz Mutfak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli tavuk butlu buğulama yapacağız fırında. O kadar kolay ve o kadar pratik ki gerçekten lokum gibi oluyor bütün gördüğünüz sebzeler ve tavuklar. Pratik, yapması gayet kolay. Sebzelerin suyu ve tavuk etinin yağı birbirine aktığında o kadar mükemmel bir lezzet oluşuyor ki hep yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak arkadaşlar. Hemen tarife başlayalım. But kullandım arkadaşlar. Siz normal başka tavuk etlerini de kullanabilirsiniz. Kelebek olur, normal ızgara için olan kemikli etlerden olur. Ben but kullanmayı tercih ettim. iki tane havuç kullandım, bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber, iki tane orta boy patates, beş altı tane arpacık soğanı, baharatlarım, tuzum, yağım ve yoğurt kullandım arkadaşlar. İsteyenler normal soğan da kullanabilirler. Sebzelerin ve tavuk etinin ölçüsünü tutup daha fazla fırın tepsisinde yapabilirsiniz arkadaşlar bu tarifi. Ee, ölçülerini fazla tutabilirsiniz yani. Ben beş altı kaşık yoğurt koydum arkadaşlar butlarımın üzerine ilk önce. Daha sonra baharatlarımdan kimyon koydum. Bir çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettim. Çok acı sevmediğim için çok az pul biber ilave ettim. Yarım kaşık kadar. Siz nasıl acıyı çok seviyorsanız fazla acı da koyabilirsiniz. Son olarak da karabiber ilave ettim. Yarım çay kaşığı. Daha sonra bir çay kaşığı nane ilave ettim. En sonda kekik ilave ettim arkadaşlar. Top kekiklerden. Şöyle çok az. Kekiği ben tavuğa, etli yemeklere çok yakıştırıyorum. Bir kaşık da salça ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Şimdi arkadaşlar elimle butlarımı tek tek arkadaşlar sosumla karıştırıyorum. Butların her yerine gelmesine özen gösterelim arkadaşlar ki tadı daha lezzetli olsun. Elimize tek tek alıp e, iyice tavuk sosumuzu hepsine bulaştırmaya çalışalım.
Evet, şimdi hazır. Şimdi sebzelerime geçiyorum arkadaşlar. İlk önce arpacık soğanlarımı ikiye böldüm. Siz de eğer büyük soğan kullanmak isterseniz onları küp küp olacak şekilde arkadaşlar ayarlayın. Patateslerimi de uzun ince olarak kestim. Evet, şimdi biberimi de arkadaşlar şöyle uzun uzun gene tekrardan kesiyorum. İri iri olacak şekilde. Buğulama olduğunda bunlar arkadaşlar küçük keserseniz hepten yok olurlar. O yüzden uzun şeritler halinde kesmeyi, jülyen şeklinde kesmeyi tercih ettim. Havuçlarımı da arkadaşlar aynı şekilde uzun ince yan yan onları da kestim. Evet, sebzelerim hazır arkadaşlar. Butlarımı biraz dinlendirdim sebzelerimi keserken. Şimdi sebzelerim üzerine tekrardan sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz göz kararı gezdiriyorum. Tuzum arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuzumu yarısını butlarımın üzerine, yarısını da sebzelerimin üzerine döktüm. Evet, şimdi iki karışımımı artık borcamıma diziyorum. İlk önce butları arkadaşlar yuvarlak şekil alacak borcamıma tek tek dizmeye başlıyorum. Sosu ziyan olmasın diye arkadaşlar butlarımın üzerine kalan yoğurtlu sosumu, karışımımı arkadaşlar tek tek tekrardan butlarımın üzerine şöyle bir yediriyorum. Şimdi tuzumu ve yağımı koyduğum sebzelerimi tekrardan elimle şöyle bir karıştırdıktan sonra borcamıma onları da diziyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk bir yemek oldu. Ben böyle yemeklere bayılıyorum gerçekten. Bir de tadı da enfes ve çok güzel oluyor. Şimdi bunları bu şekilde boşluk kalan yerlerine koyuyorum. Dediğim gibi isteyenler bunu fırın tepsisinde de ölçülerini çoğaltarak yapabilir bu tarifi.
Kalan sıvı yağımı da şöyle arkadaşlar üzerine şöyle yemeğimi döküyorum. Evet, artık fırına girmeye hazır ama ilk önce pişirme kağıdımla borcamımdaki yemeğimi sarıyorum. Böyle yaparak arkadaşlar hem daha kısa sürede pişiyor hem sebzeleriniz kurumuyor. Butlarınız bu şekilde buğulama tarzı yaptığınızda kurumuyor arkadaşlar. Hem suyu içinde kalıyor hem de besin değeri düşmüyor. İki kat folyo koyuyorum arkadaşlar. Borcamımdaki yemeğimin her yerini folyo ile kapatıyorum. İki kat kullandım arkadaşlar. Bir böylemesine şey kapattım, bir de yanlamasına kapattım ki iyice hiç hava almadan fırınımın içinde buğulama gibi pişsin diye. Evet arkadaşlar, iyice sardım, fırınıma attım. Artık fırından çıkarma zamanım geldi ve çıkardım. Evet, enfes yemeğimiz hazır. Şimdi hep birlikte bakalım. Arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Bütün sebzeler hem vitaminli, besin değeri yüksek gerçekten bir yemek. Havucu olsun, biberi olsun, patatesi olsun, soğanı olsun ve en önemlisi de tavuk arkadaşlar besin öğesi olarak ve e, sebzelerin suları direkt yemeğe sindi arkadaşlar ve hepsi yemekle karıştı. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle insanın iştahını açacak bir yemek tarifi. Servise ve tadıma geçmeden önce arkadaşlar Beyaz Mutfak kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beyaz Mutfak'tan gelecek olan tarifleri, bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve tadıma başlayalım. Şimdi isterseniz servise geçelim. Şöyle bir tane butumu alıyorum. Çok güzel pişmiş etimin içi de. Baktım. Şimdi biraz da sebzelerinden kenara koyuyorum arkadaşlar. Pişmiş olan patateslerimden de şöyle alıyorum. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi şöyle size bir yakından göstereyim ve tadımına bakalım.
Böyle vallahi eti de çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şöyle patateslerin de şöyle pişip pişmediğini şöyle bakalım. Gerçekten çok güzel pişmiş. Lokum gibi olmuş. Havuç da zor pişen bir sebzedir. Onun da böyle bakalım, gerçekten o da lokum gibi ve çatala rahat bir şekilde batıyor. Tavuk etimin de şöyle içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir yemek tarifi oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.